Arkadaşlar. Bugün dükkana Seok emojisi geldi. Ve 135 zümrütüm var. Çıldıracağım. 100 ya Seok emojisi. Çok istiyorum abi. Şimdi bizim yapmamız gereken şey buraya kasmak. Ve bu bizim için 400 kupalık bir yolculuk. Hadi bunu deneyelim. Bu Seok emojisini bugün alacağız. Neyse, ben kendi kendime rastgele şeyler yapıyordum. Mini Pekka'mızı alalım. Garanti almalıyız. Başka ne alabiliriz? Valkür alalım kadromuza. Cadı alalım. Cadı lazım olur. Cadı nerede? Tamam, burada. İskelet ordusu çok lazım olur. Goblin fıçısı cidden çok önemli. Bina olarak ne alalım? Bina olarak bir şey almayacağım herhalde. Top alabiliriz. Büyü olarak da alev top alalım bence ya. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. Şu an bu yedek şeyim. O yüzden çok kasmıyorum yani, kupam çok değil o yüzden. Diğer hesabım 5500. Tam en ufak sıkıntı olmaz bu. Yani Tomuk yok ki, doğru, Tomuk yok hazır. Ya çok oynadım. Şeyi de. Şimdi cadı bunların hepsini tekleyecek arkadaşlar. Tam attı. Hayır. Dedikten iki saniye sonra olanlar. Şaka gibi ya. Aldık. Tamam, kulemizi alıyoruz. Ama kule almanın tek bir sıkıntı yönü var. Bu da şey, ana kulenin aktif olması. Ama başka hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi ben bunu hemen gelsin Valkyrie atacağım. Atak kartı yok adamın. Tamam, çok iyi. Şöyle atalım şunu, evrim dönsün. Ha. Vursun vursun, çok güzel. Takas yapacağız.
Dostlar. Bot geldi. Ya azıcık hasar vurmak için. Çok iyi savunduk. Tamam dostlar. Alacak onları büyücü hepsini. Vuracak bayağı yani. Şuraya atalım. Büyücünün geleceğini ben önceden hissetmiştim ama şövalye planda değildi. Ben çok ana kule aktivasyonuna bağımlı biriyim. Bu nereye attı lan? Nasıl bir kafa yaşıyor acaba? Zaten hipnoz var. Bir de Seok'u katalım. Tamam, iki taç tamam. Tamam, videomuza galiba başladık. Çok güzel. Çok güzel. Ya dostlar çok korkuyorum ya. Kimse de inanmaz şu an. Seok emojisi geldi arkadaşlar ya. Asla gelmez bu bana. Keşke babamın telefonu. O telefona gelse alabileceğim. Aga ben bunu almadan ölmem. Ölürüm kanka. Öleyim daha iyi. Dükkana gelen güne bak ya. Arkadaşlar ben bugün alacağım. Bu Seok emojisi bugün benim dostlar. Çok çok istiyorum yani. Aşırı. Sen Seok bağımlısı biriyim ben. Atalım nerede? Ben pek mı alsam ki? Tamam. Cadı atabilir ama ya. Ben cadıya saklayacağım. Dostum attım artık. Tamam çok iyi. İksir farkımız var. İksiri kalmadı. Çok iyi hata çıktık. İksiri yok şu an. İksiri yok. Tamam çok güzel bir saç attı bizim için. Çok teşekkür ederiz rakibe maçı verdiği için.
Tamam. Bitti mi? Bitmedi. Arkasından dev gelebilir. Abi. Nasıl ya? Birazcık fazla Seok izlemişim ben sanırım. Vurduk. Tak tak tak. Çok seviyorum yani. İlk iki maç galibiyet. 3 kupa geldi. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklen. Yüklen. Lan dokunmatik. İyi misin? Tamam. Korktum. Tamam, bok geleceği belliydi zaten. Çok iyi. Şövalyeyi kullanıyorum ya ara sıra. Çok kötü kasıyor. Dokunmatik çok kötü. Neyse bunu da idare edeceğiz. Hadi birkaç tur daha. Goblin fıçısı. Mesajlar. Ben. Hem de en iyi alev topu gibi bu arada. Aga voley topu nasıl yedirdi ya? Komaya gireceğim bu arada dostlar. Çok pişmanım. Nasıl yedik bu alev topunu? Elektro. Aha, tamam, ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ne yapacağımı çok kötü artık. Bu engelleyecek biraz. Tutar bu. Aynen. Aha. Oyun fıçısı vuruyor. Hadi ya. Pat. Tamam. Felaket kulesi gitti. Evimi döndüreceğiz ya büyücünün. Çok zor, çok zor. <laughs> Belki büyücü çarpar. Büyücü çarpsın. Hayır ya. Ana kule aktivasyonu için çok lazımdı.
Tamam, kule bizim. Çok iyi. El top atar bence de. Atmadı. Rakibin kulesini ele geçirsek mi? Evet ya, rakibin her tarafını ele geçirmek lazım. İskelet ordusu. Ya da sonra atalım. Oo. Pat. Tam. Alev topu kötüydü ama işe yaradı. Dostum ne yapmayı düşünüyorsun? İlk cadıya vurar. Aynen. Öyle atarsak ilk cadıya vurar yani. Artık sadece savunmak yeter bu arada. Yendik. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu turu da alıyoruz. Seok emojisi bekle bize. Bu arada arkadaşlar şarjım hiç yok. Sadece markete bir baktım. Seok emojisi gelmiş. Dedim video çekmeliyim. Çekiyorum o yüzden. Dostlar bir Seok emojisi gelebilir mi ya? Benim normal hesabımda şey yok. Çekiç yok. Şu var. Bir dakika. Bu var. Bu var. Ama bu yok. Bu da bana mesela 3 yıldızlı şeyden çıktı. Şu basıyorsunuz şuna. Arkadaşlar çok az kaldı. Sadece 2 maça tamamlıyoruz. Çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Dayanamıyorum artık yani kalpten gideceğim. Benim için bir ambulans ararsınız herhalde. Abi kalpten gideceğim bu arada cidden. Şu an şu kalp darlığını neden yani hissetmemek çok zor. Kalp darlığı hissediyorum. Bam. Zaten iskelet ordusu falan gelecek ben eminim pek yani bir şey yapacak. Şey okumayı ol. İskelet ordusundan yiyeceğiz biraz. Ama iyi haber ki rakibin iksiri bitti. İki kulemiz hasar gördü. Bu kötü.
Ama umudumuzu kaybetmezsek her şey mümkün dostlar. Sadece umudumuzu kaybetmemiz gerekiyor. Bro. Tamam, şimdi anladım. Yavaşça diğerse kulede gelecek. O iskelet ordusu geliyor dostlar, izleyin. Şimdi ben buraya atarsam bunu büyücü atma ihtimali çok çok yüksek. Ama okçular da atabilir. Sözümü bitirmeden adam benim dediğimi yapıyor ya. Teşekkür ederim. Büyücü gelir mi arkadan? Bence gelebilirdi o büyücü. Sonra bence ben büyüyü döndürmeye başlamalıyım ya. Evet, tamam artık döndürelim. İlk alev topu. Tamam. Goblin fıçısı benim için bir büyü bence. Ama ki garanti vurmuyor. Hadi dostlar. Ya mırıldanıyorum zaten bir yandan. Aklıma bir tane şarkı takıldı. Tamam, beni Pekka'yı görmedi. Çok az kaldı. Tamam, çok sonradan attığına göre yüksek ihtimalle ikisi kalmadı diyecektim. Dostlar artık oyun çok önemli. İşte oyunun stres kısımları burası. Sadece bir büyü döndürmemiz kaldı. Son bir tane geldi mi? Bu varsa 12 bitiyor. Son bir maç kalıyor. Videomuzun da son maçı sanırım. Sanırım ama garanti değil. Sonra bakacağım. Ah. Dostlar. Umarım size de inşallah gelir. Seok emojisi, 3 taş emojisi. İnşallah gelir. Bu video like atanları <laughs> hepsine inşallah gelir yani. Amin. Hadi. Bu videoyu beğenenlerin annesi babası çok uzun yaşıyor. Biliyor muydunuz? Bilin o zaman.
Oha, annem babam 500 yıl yaşadı. Oh my god. Tamam, 20. seviye. Tamam, 9 sayıyla bir şey gelir herhalde. Geldi mi ya? Zaten ben Seeok emojisini aldıktan sonra evde boş boş koşturmaya başlayacağım. Neyse. Bakıyorum ben normalde kulelerin canına direkt. Hadi Goblin fıçımızla başlayalım oyuna. Ay benim çok banım var ya. Tamam, bizim büyücümüz var. İstediğin kadar döndür. Alev topu atan makinemiz var bizim. Kes. Sanki çok seviye. Tamam. Kule takasına mı geliyorsun? Mini Pekka vuruyor. Mini Pekka 2'yi de vuruyor. Kuleyi de veriyor. Son maç bir de böyle şeylerin yaşanması kalp krizilik yani bir şey. Dedem yerinde olsam şu an El Fatiha'ydım. Zaten arkadan bir şeyler izliyorum. Onun sesi geliyor. Belki alabilir büyücü. Çok düşük bir ihtimalle alabilir. Aldı, aldı. Ne düşüyor? Çok yüksek. Tamam. Umurumda değil. İnşallah vurmaz. İksirim var ama inşallah vurmaz. Hadi Allah'ım. Allah'ım. Sonra lütfen bildiğiniz bütün bedduaları rakibe okuyun. Vuracak. Ben de ne kule görmezden geliyormuşum. Kule şu an bana anavat gidiyor ama kule bey yapacak. Tamam, ikisi döndü. Net var bu. İskelet ordusu lazım. 38, 37, 36. Bu saniyeler çok önemli saniyeler. Maçın kaderi saniyesi bu saniyeler.
Hiç belli olmuyor yani bu saniyeden sonraları. Tamam. Seok. Yaptım be. Yapamaz demişti. Yapamazsın demiştiniz. Dememiştim değil mi? Ve dostlar, belki bir hayal gerçek oluyor. Dolmuş zirveye kadar geldik. Buraları geçtik ve zaten çok ilerlemedik. Ama benim babamın telefonundaki hesap nerede? Daha ileride. Şuralarda filan. Bu kısımlarda. Ve dostlar, işte o sabahtan beri beklediğiniz an geldi, çattı. Ve dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.